çalışıyordum. Halı işleme yapıyordum mesela. Lemediada Merdin Ejijen buraya daren navçeyre hatın 7 senelik devlet ki bahsa xabatın mikro kredi ev pirekek e, bu hazın ser ne gibi bir sekinin ev pirekek bu hazın bu şugulun em sevava e, destek yedirdin. E, Kaymakamın meni midyateci em ziyaret kırın hatıra e, birek va e, pirek e, elvra çi işe de hat işe vadi e, hangi yıl başlamıştınız Kaç yıl oldu? 2019'un sonuydu. Şu an yani az boyunca Jinen Mediadi Şiretle Hamujin Ankara'nın <laughs> üretimi ve çalışmaya onlar önce oluyorlar erkek. Eee mehvarin tevlu empirek hevdur amrunuştun. Eee me ger saat abi hoş saat abi mikro kredi saat abi hoş hun gelik hayır ve selamet hatını. Vam deske deske dinu hevdu deske dinu mala akha ve mtiski zarke khardekin. Ve hatta gojobe muji iş iş mala runane iş khar iş ki Evet evet. Ya جبر کو به هاوین رکاری و به هلبرینرین جن نهاج بو هاوین آماده